Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Biçim YouTube kanalının YouTube kanalından ne kadar para kazandığına bakacağız. altı Aralık iki bin on dokuzda Ali Biçim YouTube'a merhaba YouTube dedi ve video çekti. Ee, ve toplam dört sene içerisinde yaklaşık üç yüz otuz iki milyon görüntülemeye sahip olmuş Ali Biçim. Mesutcan Toma'yı beraber e, yapmayalım arkadaşlar. Öyle bir karar aldım. Ee, onun videosu da büyük ihtimal on dört Eylül'de gelir, yani iki gün sonra. Evet, şimdi Ali Biçim'in YouTube'dan ne kadar para kazandığını bakmadan önce bir bakalım. Ee, bir video başına ortalama bir nokta iki milyon izleniyor arkadaşlar. Evet, bir nokta bir milyon. Genellikle bir nokta iki milyon civarı izleniyor. Bazı videoları bir milyonu geçememiş. O yüzden tam bir nokta iki milyon diyelim. Ve videoları da toplam yirmi dakika ve üzeri. Güzel. Yarım saatte var, bir saatte var. Ortalama yarım saat diyelim videolar. Hemen buradan Social Blade'den Ali Biçim'in ayda ne kadar izlendiğine bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan girelim. Bazen açılmıyor. Evet. Buradan bakıyoruz. Günlük izlenmesi çok değişik ya. Bak, bir gün mesela yüz yirmi dört bin izlenmiş, bir gün yedi yüz yirmi iki bin. Büyük ihtimal video attığı gün bu. Ee, ortalama üç yüz binden alacağım arkadaşlar. üç yüz elli binden alacağım ortalama. üç yüz elli binden alıyorum ortalamayı. otuzla çarpıyorum. Günlük izlenmesi üç yüz elli bin. otuzla çarptığım zaman da on milyon beş yüz bin izlenme, izlenme bir ayda kazanıyor. Hadi on, on bir milyon diyelim biz buna. Ve bin izlenme başına on yedi minimumdan hesaplıyoruz arkadaşlar. Unutmayın, ortalama değil, minimumdan parasını hesaplıyoruz on yediden. Toplam yüz seksen yedi bin minimum kazanıyor arkadaşlar. Şurayı niye almıyorum arkadaşlar, hemen söyleyeyim. bin izlenme olduğu için bini bölüyoruz buraya. Yani yüz seksen yedi bin minimum kazancı var Ali Biçim'in. YouTube'dan yüz seksen yedi bin kazancı var. Mesela hemen şöyle bakalım. Şu ana kadar ne kadar kazanmış Ali Biçim? Hesaplayalım. Yine e, şurada görüyorsunuz. üç yüz otuz iki milyon izlenmesi varmış. üç yüz otuz iki milyonu on ile çarpalım. üç milyon üç yüz yirmi bin lira minimum kazancı var. Minimum arkadaşlar. üç buçuk yani üç nokta üç milyon kazanmış şu ana kadar YouTube'dan. Kazancı bu kadar.
Ali Biçim'in. Mesut Can Tomay'ı da e, iki gün sonra yayında olur. Yani genellikle yirmi dakika üzeri videolar yaptığı için arkadaşlar, siz kitleyi ne kadar YouTube kanalınızda tutarsanız o kadar çok para kazanacaksınız demektir. Mesela bu kırk dakikalık videonun büyük ihtimal bunun ortalama izlenme şeyi yirmi üç dakika, yirmi dört dakika gibi bir şeydir. Niye? Çünkü kafalarla video çekildiği için arkadaşlar, kafalarla video çekildiği için Ali Biçim'in izlenmeleri hem daha fazla artıyor hem de daha ilgi çekici olduğu için Vampir Köylü'yü hepimiz izlemişizdir. kırk dakikalık bir videonun getirisi, ha, örneği vereyim arkadaşlar. kırk dakikalık videonun mesela ortalama görüntüleme süresi iki dakika olsaydı bu videodan onda biri kadar para alacaktı belki de. Ama kırk dakikalık videonun ortalama izleme süresi yirmi dakika olursa daha fazla para kazanacak. Yani üç milyon izlenen, mesela bunu da hemen hesaplayalım. üç milyon izlenmiş. üç milyon izlenen bir video çarpı yirmi ile çarpalım dolar arttığı için altmış bin lira kazanmış gibi duruyor bu videoda. altmış bin. üç milyonu yirmi ile çarptığımız zaman altmış milyon, altmış bin kazanmış diyebiliriz arkadaşlar. Bu videodan altmış bin lira. kırk dakikalık videodan altmış bin diyebiliriz. Evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer YouTuber'ların da e, ne kadar para kazandığı her iki günde bir video atacağız. Gelecek. E, yorumlara hangi YouTuber'ı istiyorsanız, para kazandığını istiyorsanız yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.